Selam arkadaşlar. Bugün bir deney yaptım arkadaşlar. Hemen deney göstereyim. Bakın. Bardağı şöyle alıyoruz. En üstte yağ, ortada su, en altta da bu siyah şey pekmez arkadaşlar. Elim kapattı biraz videoyu. Ee, bunu nasıl yaptığımı söyleyeyim. Öncelikle su döktüm arkadaşlar birazcık. Tabii su normal su, yani herhangi katkı maddesi yok. Sonra yağ koydum. Sadece bu kadar yapacaktım deneyi. Sonra içine küçücük, yani kaşığa geldiği kadar pekmez attım. Yani böyle şöyle göstereyim. Bu kadar bir şey geldi. Onun da en alta indiğini gördüm. O yüzden bir de bir kavanozdan böyle birazcık pekmez döktüm. Sonra bu şekilde ortaya çıktı. Bu da yağın yoğunluğunun su ve pekmezden az olduğunu, suyun yağdan fazla, pekmezden az olduğunu, pekmezin de de fazla olduğunu gösteriyor arkadaşlar.